Merhaba arkadaşlar, ben Sevde Gezegen.
Ben de Cansu.
Arkadaşım. Bugün sizlerle başka bir kanal, bugün başka bir video çekmek istiyorum. Başlayalım isterseniz. Adı da şey zaten, adı neydi?
7 dakika.
7 saniye içinde test. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Taş, makası her zaman kırar. Ah. Şimdi o kazandı değil mi?
Soruyorum sorumu. Evet. İlk sorum.
Sor kanka.
Bardağa sıcak su doldur ve iç.
Aa, bir dakika, ben de diyordum bunun içinde niye su var ve sıcak. Dedim ki bu soruda mı? Ve soruda çıktı. İçeyim mi?
İç. Yok içme. Allah'ım.
Sayacağım mı?
Ha?
Sayacağım mı?
Ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bitti.
Tamam. Hadi sen de sıra.
Duman çıkacak ağzımdan. Gidip odamda test kitabımı al ve gel.
Say.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ve getirdi. Artı eksi tablomuz var ve Cansu'ya şuradan bir artı vermek istiyorum. Kendime de artı vereceğim. Çünkü sıcak suyu içtim. Şuraya Nida yazayım. Nida, Cansu. Şöyle.
Soruyorum sorumu.
Söylemiş çünkü burada. Sor.
7 saniye içerisinde saçını aç ve topuz yap.
Çok şanslıyım sakın. Çok çok. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Oha çok. Bitti. Artık koysana bana. Koydun mu? Tamam. Tuzlu suyu iç. Burada bir su var.
Burada suyum. Böyle.
7, 6, 5, 4, 3 dedim ve içti. Vay. Onu da artık verelim.
Üçüncü soru. Ha ben soruyorum değil mi?
Evet.
7 saniye içerisinde nefesini tut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aa, 10'a kadar saydım.
7 saniyeydi o.
Olsun artık. <laughs>
Ya ben bir dakikaya kadar falan suyun içinde falan tutabildiğim için rahat tuttum şu anda. Balkondayız ve ben bir malım diye bağır.
Ben bir malım.
<laughs> Vardı. Ve ben de sıra. Sen de.
Hayır, bende sıra.
7 saniye içerisinde başka bir klip çekermiş gibi yap.
Başlayayım mı?
Başla. 1, 2, ha dur mu?
Dur. Merhaba, merhaba.
<laughs> 1, 2, ha.
Bir dakika şey soracağım. Sadece ismini mi söyleyeceğiz? Kanalı gösterecek miyiz? Gösterelim mi?
Kanalı göster.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Ben Sevde Gezegen. Bugün ojelerle ilgili yapacağız. Ojeleri lütfen böyle tutunuz ve karıştırınız.
Tamam.
Artı koyun.
Bana da koy.
Zaten 3. Ben de sıra en sevdiğin 3 yabancı şarkıcıyı söyle. 3 yabancı ünlünün ismini söyle.
Bir dakika.
7.
Bir dakika ya.
Düşünme süresi 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Selena Gomez, Justin Bieber, Tyler Sparkle.
Tyler Sparker kim ya?
Ben biliyorum.
Lütfen yorumlara yazarsanız Tyler Sparker tanıyorsanız lütfen yorumlara ben tanıyorum diye atarsanız Tyler Sparker'ı ben tanıyorum diye yorum yazarsanız sevinirim. Cansu'yu artı.
Ben de mi? 7 saniye içerisinde
Ay bende. Ha sende. Hadi sen.
7 saniye içerisinde vampir kız kardeşlerin isimlerini söyle. 5 ama 7, 6, 5, 4, 3, 2.
7. Sleeping ve Daikin. Sleeping de Daikin.
Tamam.
En sevdiğin kanaldaki yarışmayı söyle.
Ayağımı vurdum. TV8 O Ses Türkiye.
7, 6 dedim ve söyledik. Sıra sende. Ay artı veriyorum ikimize de.
7 saniye içerisinde en sevdiğin şarkıyı söyle.
Başlayayım mı?
1, 2, hayır.
Uzatabilir miyim o şarkıyı birazcık?
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunları.
Bitti.
Yağmurla kar olsun, güneşle ay, içinde İstanbul olsun. Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni. Bitti.
İyi ki uzatma dedik Allah'ım.
Artı. Sen de. Ben de mesela. Annenin, babanın, ablanın ve kardeşlerinin isimlerini söyle. Senin ablanla kardeşin var mı?
Var.
Tamam söyle.
Başla. Habibe, Gökhan, Neriman, Ömercan ve Cansu ben.
Anne, bana 3, 4, 5, 4, 3, 2, 1. Tamam. Artı koyuyorum.
Ben söylüyorum.
Bir ay
7 saniye içerisinde en sevdiğin oyuncağı al gel.
bekle. <laughs> Bir kalkayım.
Başlıyorum.
Baş.
1, 2.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aldım geldim.
Gördüğünüz gibi anca ayıcıklarla uyuyabiliyor. Ayı ya kendisi. <laughs> Bitti.
Ayı deme bana. Ayı deme bana.
Hadi sen de sıra bana. Sormayacağım mı? Bitti mi?
Soruyorum. Kalk ayağa.
Kalkayım.
Şöyle gel de görsünler seni. Görünüyor musun?
Hı.
Kalktın ya şimdi. Oturuyorsun buraya. Otur kalk otur. Tam 8 kere oturup kalkıyorsun.
Şarjım bitiyor.
Bir şey olmaz. Oturup kalkıyorsun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
1, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bitti. Yaptı arkadaşımız. Ve bugünkü videomuz da bu kadar mıydı? Evet, bugünkü videomuz da bu kadar. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Bugünkü çok saçma bir video oldu gerçekten. Lütfen abone olmayı unutmayınız. Beğendiyseniz beğendim yazın. Beğenmediyseniz bir şey yazmayın. Çünkü çok korkuyorum. Bugünkü videomuz çok kötü oldu. Ve artı eksilerimize bakıyoruz.
Bay bay.
3 tane o, 6 tane o, 6 tane ben yapmışız. Eşit.